Arkadaşlar merhaba, ben Ceyhun, sizlerle beraber yepyeni bir videoda daha karşınızdayım. Bugün sizlere Minecraft nasıl indirilir onu göstereceğim. Bunu T L Launcher üzerinden indireceğiz. Ee, bunu bilmiyorsanız size nasıl kolay bir şekilde yapacağınızı göstereceğim. Videonun içerisinde e, T L Launcher Installer nasıl indirilir, nasıl kurulur ve nasıl oyuna girilir bunları öğreteceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. E, bu arada yeni bir TikTok hesabı da açtım. Onu da şu anda büyük ihtimalle şurada bir yerde görüyorsunuzdur, kameramın yanında. Onu da gidip son videoya kalp atıp takip etmeyi unutmayın. Şimdi videomuza geçelim isterseniz. Bunun için ilk önce tarayıcımızı açacağız. Ben Opera kullanıyorum. Siz Google veya Yandex'e kullanıyor olabilirsiniz. Fark etmez. Tarayıcımızı açıyoruz. Buradan Google direkt sekmeyle geliyor ama Opera'da kapattıysanız direkt nasıl kapattıysanız öyle geliyor. Buraya T L Launcher yazıyoruz. Ben zaten bu sitenin linkini size vereceğim. T L launcher nokta org diye yazıyorsanız kendinize buraya girip, girip yapabilirsiniz. Buradan Download T L yazıyor. Buna basacağız. Buradan hangi platform seçiyorsanız, Mac kullanıyorsanız bunu, e, normal masaüstü bilgisayarda Linux kurmuş olabilirsiniz. Linux'ta da oluyor. Ama biz Windows kullanıyoruz. O yüzden onun için Windows'a basıyoruz. E, bildiğim kadarıyla Windows yedi, sekiz, on oluyor. Buradan kaydete basıyoruz ve T L Launcher'ımız iniyor. Hemen şunun bir inmesini bekleyelim. Zaten size çok kısa sürede inecektir. Ben zaten size buranın indirme linkini videonun açıklama kısmında vereceğim. Oradan tıklayarak da direkt buraya gelebilirsiniz. Çok az bir şey kaldı zaten, inecek şimdi. O sırada da biz bir dakika, şunu bir alta almamız lazım. O sırada da biz e, Minecraft'ımızı kuracağımız yer seçelim. Mesela ben yerel disk C'de oyunlar klasörüm var. Buraya sağ tıklayıp yeni klasör diyeceğim. Buraya da T L Launcher yazıyorum. Ve kaydediyorum. Ben de kurulu olduğu için ben şimdi kurmayacağım ama size yapmanız gereken bütün adımları göstereceğim. Bildiğiniz normal e, kendide yokmuş gibi kuracağım yani. Evet, T L Launcher'ımızın kurulum dosyası buraya geldi. Ben masaüstünü seçtiğim için direkt masaüstüne geldi ama size direkt masaüstüne gelmediyse bu bilgisayara tıklayın, buradan indirilenlere gelin, büyük ihtimalle burada olacaktır. Buradan T L Launcher Installer'ı çalıştıracağız. Initializing diyor zaten, çok hızlı bir şekilde kurulum olacak. Buradan hoş geldiniz diyor. Devam diyelim. Lisans sözleşmesi var. Buradan alttaki seçiliyse size lisans sözleşmesine kab-, şartlarını kabul etmiyorum yazıyordur. Büyük ihtimalle siz bunu lisans sözleşmesinin şartlarını kabul ediyorum yaparak ileri diyeceksiniz. Buradan ileri diyoruz.
Ee, temiz bir kurulum da seçebilirsiniz. Ee, buraya kuracağım diyor. Yerel disk C, user, P C, app data, Ergonomic, Minecraft. Ee, bunun nasıl değiştirileceğini bilmiyorum. Büyük ihtimalle direkt kendi yerine kuracaktır. Devam diyelim. Dosyalar yükleniyor diyor. Zaten işlem de bu kadar. Evet, bitiyordu. Orada son olarak şeyleri kurulumu başlat dediğimizde oyun başlıyor zaten. Masa üstüne şöyle bir kısa yol geliyor. Gelmiyorsa da e, nasıl yapabilirsiniz onu da göstereyim. Buraya hemen eğer masa üstüne kısa yol ekleyip seçmediyseniz bunda çok da e, basit bir yol var zaten. Buraya T L yazıyorsunuz. Direkt çıkıyor zaten. Buradan dosya konumunu aç diyoruz. Eğer masa üstüne gelmediyse zaten burada olacaktır. Buna sağ tıklayacaksınız. Tıklayamadım bir dakika. Buradan buna kısa yol oluştur deyip o gelen kısa yol da burada olacak. Bunu şöyle sürükleyip masa üstüne atacaksınız. Ben de seçmeyi unutmuştum. Ben de öyle yaptım. Şimdi oyunumuzu açalım. Evet arkadaşlar, şu anda oyunumuz açılıyor. Bu arada benim Optifine'da bir sorun yokmuş. Oyunu kapatıp yeniden açtığımda düzeldi. Şu anda oyuna gireceğiz. Ee, bu arada bu T L Launcher'da mı oluyor sadece yoksa Minecraft'ın orijinalinde de oluyor mu bilmiyorum. Böyle tek oyunculuğda yeni bir dünyaya girdiğimizde şunu silelim. Yeni dünyaya girdiğimizde böyle oyun ilk bir şöyle bir, bir dakika falan kasıyor bende. Hatta bir dakikadan az da sürdüğü oluyor. Yaratıcılık yapalım şöyle. Şeylere izin ver, yeni dünya oluştur. Oyuna ilk girdiğimde kasıyor ama daha sonradan şöyle bir otuz saniye falan geçtikten sonra düzeliyor. Şu an videoda olduğum için daha da uzun sürebilir, daha da kısa sürebilir. Dünyayı oluştursun, ben geleceğim. Sizi bekletmek istemiyorum. Evet arkadaşlar, şu anda oyunumuz açıldı. Ben direkt hatta girdim bile. Şu an kayıtlı olduğum için kasıyor mu bilmiyorum ama ben normalde böyle kayıt falan yaparken kasmıyor. Şu anda ben masaüstü ayarlarında olduğum için F on bir yaptım burada, yani ayarlarım bozulacak. Onun için ben şu an yapmadım. Hatta şuradan birkaç tane bir şeyler yapalım mesela. Ne yapalım? Bunu alalım. Aklıma bir şey geldi, şimdi onu yapacağım. Bir dakika, bize bir şey lazım. Görmüş olduğunuz gibi oyunumuzda hiçbir sorun yok. Ben şu an videoda olduğum için birazcık onun için kasıyor olabilir. Bir dakika. Bir tane de buraya. Şöyle bir şey yapsak. Bir dakika, böyle değil.
Parçaları da şuradan gelsin. Kapıyı parçaladın. Yanlış, bu terslikte bir iş var bak. Bunu küçükken hep yapardım. Bize bir tane de şartel lazım. Şartel. Evet. Lan. Oğlum çeksenize. Hmm, öyle diyorsunuz ha. Üf, aman tanrım, ne kadar gizli bir kapı. Bayağı gizli bir kapı şu an bu. Wow. Üf, şuralarda gizlilik neymiş ya? Hayır. Minecraft'ta yedi yaşındayken gizli ev yapmaya çalışıyorum. Tam olarak böyle değil mi şu an? Üf, şu an acayip gizli bir ev yaptım. Şurada pardon. Şurada üf. Bak buradan yapıyoruz şimdi. Oo, oh my god. Oo, burada ev falan yok. Hehe. Bir dakika lan. Lan. Bir dakika, bu terslikte bir iş var. Lan lan. Bir dakika. Böyle yaparsak. Neyi kırdım lan ben? Lan kapı niye çalışmıyor lan? Ama şimdi ben eğer içeri girdiğimde kapıyı nereden kapatacağım lan? Evet, hadi kendimize ev yapalım. Evet, yani bu kadardı T L Launcher indirmek. Minecraft'ta sınırsız bir şekilde oynayabilirsiniz. Bakın ne kadar gizli bir evim var. Bu arada Minecraft Survival videosu istiyorsanız da onu da yani arkadaşlarımla beraber çekebilirim. Video bu kadardı yani. Şu oyundan da çıkayım hatta. Kaydet bana demeyeceğim. Video bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.